Kıl payı. Kıl payı. Kıl payı. İki tane. Her şeyden iki tane. Unutma. Öyle kurtulacağız. Her şeyden iki tane. Unutma. Unutma.
Kazım Binbaşı. Kazım Binbaşı. Buradalar. İki erkek bir kadın. Harekatta öldürdük efendim.
Çocuklar nerede?
Bunlar efendim. Evliymiş öldürdüklerimizden ikisi. Arkada tutuyorlarmış çocukları. Patlama olunca da duvar üstlerine yıkılmış.
Kötü gözüküyorlar. Haber et bana. Nakledildikleri yeri bana bildir. Yaşları çok yakın gibi. İkiz mi bunlar?
Evet efendim. Mustafa Eskici, Manolya Eskici.
İki tane. Her şeyden iki tane. İki tane. Her şeyden iki tane. Hayat kurtarır. Nasıl oldu şimdi bu? Fark etmez. Beni hiçbir zaman unutmayacaksın. Kabuslarına gireceğim. Beni hiçbir zaman unutamayacaksın Ali. Değil mi? Aa!
Kimdi Bahar? Kimdi Tevfik? Onları kim öldürdü? Ben. Ben öldürdüm. Beni asla unutmayacaksın Ali. Beni hep öyle hatırlayacaksın. Beni asla unutmayacaksın. Asla unutamayacaksın.
Soyun. Seni hep böyle hatırlayacağım. Bu da benim imzam. Çocuğu. Bahar. Sefam. Gözünüz arkada kalmasın. Yaptım, gözünüz arkada kalmasın. Yaptım.
Geldiniz mi artık yanıma? Barıştınız mı artık benimle? Ha? Yaptım. Bir göreyim artık sizi. Hadi be. Bir gülüşünüzü. Bir şeyinizi duyayım. Öyle değil. Ölmüşken değil. Öyle kanlı manlı değil. Olduğunuz gibi göreyim. Bir bahar gibi. Bir tefom gibi göreyim. Yaptım işte be. Kıbrıs'a bahar geldi.
Aa Ali abi.
Yalnız yaşayanların en büyük korkusu yalnız ölmektir.
Ölecek miyiz? Ölmezsek ne yaparsak ikimiz yapalım.
Tamam.
Gofretten iki tane, yataktan iki tane.
Arabadan iki tane.
Her şeyden iki tane.
Tamam.
Mustafa, ölürsek ikimiz de ölelim.
Tamam.
Kapa gözünü bak.
Kapadım.
İkimiz bir daha açmayalım.
Tamam.
Bazıları için yalnız olmamak en zor kazanılan haktır.
Neden Eyşan? Neden? Ama neden? Ne? Sen öl.
Ezel'in bir sorusu var sana Kenan. Mükemmel bir cinayet sence nasıl işlenir?
Mükemmel bir cinayette fail olmaz. Katil orada yoktur.
O nasıl olacak öyle?
Cesedi sarın, kimseye göstermeden bir yere atın. Ali abi buraya hiç gelmedi. Kamera görüntülerini de silin. Bu Ali buraya hiç gelmedi.
Dediğin gibi ben buraya hiç gelmedim. Ha silah. Silah da benim değil.
Bu silahla Ali'yi vuracaksın.
Seve seve.
Kuru sıkı. Gömleği fünye düzenekli. Kumandası bende. Kenan'ın odasına girdiğin zaman onun silahını bulacaksın. Yerini öğrenebilir misin Eyşan?
Öğrenirim.
Benim silahım.
E başkasının silahıyla da intihar edilmez ki. Senden başka herkesin şahidi var. En kuvvetlisi de Ezel'in.
Kenan'ı ikna et Eyşan. Düğünü izlememin benim için en büyük ceza olduğunu söyle.
Aslında seni temize çıkaran şey de o. Bütün gece o koltukta oturacaksın. Herkes seni görecek.
Kimse. Kimse inanmaz. Beni herkes bilir.
İnanacaklar.
Çünkü Eyşan onun canını öyle bir yakacak ki Kenan gerçekten ölmek isteyecek. Daha önce yaptın Eyşan. Yine yapabilecek misin? Ha bir de intihar mektubu olacak. Kendi el yazısıyla yazdı.
İntihar mektubu mu? Siz hiçbir kadına ölesiye aşık oldunuz mu? Ben oldum.
Sonunu da güzel yazmışsın ha. Siz hiç bir başkası olmadan nefes alamaz, yaşayamaz oldunuz mu? <laughs> Ben ilk defa oldum. <laughs> Adına aşk diyorlarmış.
Herkesin önünde terk edilmiş bu adam koşarak odasına çıkacak. Son mektubunu yazacak ve intihar edecek.
Muhteşem.
Hayır Cengiz. Mükemmel. Çünkü sadece onu öldürmekle kalmayacağız. Kenan'ın hayatta neyi varsa hepsini kendi üzerimize alacağız.
Nasıl?
Düğün. Düğün Kenan. Unuttun mu? Sen Eyşan'la evlendin.
O yüzden miydi?
Senin başka kimsen yok ki. Sahip olduğun her şey yarın bizim olacak.
O yüzden miydi? Eyşan dediği hiçbir şey. Hiçbir şey gerçek değil miydi? Yok değil mi buradan çıkışım? Ne bekliyorsun? Hadi bitir. Bitir de kurtulayım.
Bunu
Şimdi nasıl öldüğünü anladın mı? Kendi odanda, kendi başına, kendi silahını kafana dayayıp kendini öldürdün Kenan. Bitti.
Senle ben aynı değilmişiz Ezel. Sen benden de acımasızmışsın. Hayır. Böyle bitmeyecekti. Mutlu sonla bitecekti. Böyle bitmeyecekti. Hayır!
Bitti, bitti, bitti bile.
Ben ölmek istemiyorum. Hayır!
Yardım edin, kapıyı açın.